Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Biliyorsunuz ki bir dakika arkadaşlar. Evet, yine ekran görüntüsü alıyoruz 2 saat. Evet arkadaşlar, şeyi açamadım bir türlü. Onun hangi tuş olduğunu bilmiyorum şu an. Hangi tuş lan? Ha, F5'miş, tamam. Evet arkadaşlar, bugün işte sunucudayız. Klavye sesi galiba geliyor size. Klavyem çok güçlü sesi var cidden yani. Öyle böyle sesi yok. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bugün arkadaşlar hiç yani çok az girdim. Bir şeye gireceğim. Survivor Games. Evet, bunu bilenler vardı zaten. Belki biliyorsunuzdur arkadaşlar Survivor Games'i. Hadi girelim. Tekli arkadaşlar tekli girelim. Şu an giriyorum arkadaşlar. Bu arada biliyorsunuz ki bir şeyim mi? Demiri biliyorsunuz arkadaşlar, değil mi? Arkadaşlar 2 saniye. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim Demir'le yaptığım bir sunucu vardı. O sunucu şu an çok iyi gidiyor. Hiç giremedim maalesef. Çünkü ona 100 yüklemem lazım. Abi ya şunu aldım ama bilmiyorum bir şey yarıyor mu. Abi sonra hiçbir şey kalmıyor ki bana ya. Abi hiçbir şey kalmadı net değil mi? Şunu alayım dur. Peki işime yarar belki. Evet, bana hiçbir şey kalmadı yine arkadaşlar. Yine şeylerden bulacağız. Yine diğer iki sandıklardan bulacağız. Hemen kaçalım. Bir şeyler yapalım. Şurada bir tane sandık var. Sandığa gideceğim. Kurabiye alalım. Kurabiye lazım oluyor arkadaşlar. Abi PvP açıldı. <laughs> Şak diye öldük ama arkadaşlar yani bunu daha yeni girmeye başlıyorum. Yani sorun etmezsiniz diye düşünüyorum da direkt başladık. Direkt şuradaki sandığa koşacağım ya da şuradaki sandığa. Şuna koşayım, şuna koşayım. Bas. Et falan aldık. Çok bir şey olmadı ya. Tamam, bunu bitirmiş abi. PvP'ye 11 saniye var. Bir yere saklanalım. Sandık var. Sandık yok, sandığı açmayacağım. Evet, 3 saniye var şu an. Evet, PvP etkinleştirildi şu an. Burada duracağım. Tak diye birisini kestiler o zaten. Kaçıyorum buradan. Kaçmam gerekiyor buradan arkadaşlar çünkü birisi var şurada. Sandığı alabilirsem. Yok, çünkü hiçbir şey yokmuş şimdi.
Denize falan var. Arkadaşlar klavyeyi kıracaktım, anasını satayım, korktum. <laughs> Ah. Evet, yine öldük arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle tablomuz var bakın. İşte biraz kötü tablomuz var. Daha yeni girmeye başımıza oyuna. Selamlar. Direkt şuradakine koşayım mı acaba? Olabilir, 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 olabilir. Bas. Şuna koş, şuna, şuna. Her şeyi aldım arkadaşlar. Bir şey, sandık bir şey yok değil mi? Yok, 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 bas, bas, bas. Şimdi basmalıyız. Koş, koşulma lan. Kalın ha. Bir yandan da şunları giyeyim arkadaşlar. Neyse abi dur. Koşuyorum şu an. Arkanda birisi var mı? Yok gibi. Evet. Evim falan var. Ha abici o işe yaramıyormuş ya. Varmış bence. Çok da koşmamalıyız arkadaşlar. Yiyecek falan biraz yani. Bunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz. Aa, bunlar olmuyormuş bir şey. Bunda bir şey var mı? Neyse giremiyoruz ona. Ekmek ver misin? Ekmek, ekmek, ekmek. Ekmek benim envanterime geliyor mu? Geliyor. Kar topu alalım. Bir şeye yarar mı kar topu? Yarar ya. Bir iki yarayabilir arkadaşlar. Her şey olabilir bunlar ya. Bu arada çok az kişi kalmış. Niye ara 5 kişi kaldı ya? Bu arada 5 diyorum. 5 diyorum çünkü şey abi orada sıçtık ya. PvP'nin çok iyi olması lazım. Bombox koyalım şöyle abi. Gel. Patla.
Evet. Aa! Oğlum 6 kişi varmış daha lan. Ama gibi görmedim burada. Ya atamadım. Oğlum bok gibi oynuyorum ya. Bunları dağılsam şöyle. Keser miyim acaba? Muhtemelen. Canım çok az olması lazım. Abi. Yes. Rip. Rip abi rip. Evet. Sonlar. Ölüm maçı 30 saniye sonra başlıyor arkadaşlar. Bulabildiğimiz kadar eşya bulalım. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kendimizi çok fazla geliştirmemiz lazım çünkü evet, maç başlıyor. Ölüm maçı başlıyor arkadaşlar. 5 saniye sonra başlıyor ölüm maçı. Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Ölüm maçı başladı. Yiyelim abi, elimiz başlamadan önce çok iyi. Şimdi bakalım adam nerede? Oo, adam çok güçlü bu arada. Çat. Okluyor şu an. Oklamaya çalışıyor. Yenmem imkansız şu an. Evet, aç değilmişim. Görmedim, aç değilmişim. Var görmedim. Olsun arkadaşlar, ikinciliğe kaldık. İkinciliğe kaldık arkadaşlar. Evet, şöyle bir şey yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Kaç saniye ona bakıyorum şu an. Evet, 9 dakika olmuş lan. Ne ara geçti zaman? Çok hızlı geçti ha. Hadi bakalım. Bu arada çok sıcak arkadaşlar. Klavyem ter içinde. Hemen gidip şu kasaya ya da şu kasaya gitmem lazım arkadaşlar. Gidersem iyi. Hemen şunu açalım, şunu açalım. Ya O mouse çevrilemedi ki mouse ya. Şu an şey varmış. En azından zırhımız oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu sandığı alsam mı? Alayım. Çok iyi. Çok iyi. Şu an çok az bir zırhımız var arkadaşlar. Evet, PvP direkt birisi öldü. Bir sandık daha var şurada, sandığı alalım. Bombox var. Diğer şeyler var. Hiçbir şey bırakmayalım arkadaşlar. Hepsini alın. Hepsini alın. Sandık var bir tane daha burada. Çok iyi demir baltamız var. İki tane bomboxumuz var. Şunu giyelim. Öyle. Evet. Ok falan filan çıktı. Benim şeyim var mıydı acaba? Neyse. Kılıcım var. Yemek alalım. Yapma. Kaçmam gerekiyor. Arkamda mı o? Değil. Değil, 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 değil. Vuruyor. Aa, arkamdaymış. Arkamdaymış. Abi. Neyse. Neyse arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? 11 dakika olmuş, evet. 11 olmuş. Niye ara oldu bilmiyorum. Yeni oyun diyelim. Hatta bunun arkadaşlar oyundan ayrılalım. Şey atarız. Şey atalım. Bir de Bed Wars girelim. Bed Wars'ta iyi oynuyorum. Bakın 6 levelim zaten Bed Wars'ta. Salt girelim işte. Tek girelim. Şimdi şöyle bir istatistiğim var. Buradaki şey var ya, bu çok zor bir sunucu. Ondan dolayı çok fazla şeyim var. Bir de çok eski zamanlar, yani daha yeni yeni girdiğim zamanlar çok fazla öldüm. Ondan dolayı buradaki fazla. Ama sıkıntı değil. Evet. Gidelim abi. Toplayalım. Direkt şey çekeceğim. İnşallah onu yaparız. Evet, 4 oldu. Gidiyoruz. Tak diye alacağız yünü. Tamam, yakındaymış, çok iyi. Şimdi arkadaşlar mouse'umuz dönmüyor bazen. Böyle bakalım.
Hayır. Oo. Gel. Çok iyi. Yatağını kıralım arkadaşlar. Kırdım. Patlattım. Oraya gidemezsin Müjgan. Pardon. Müjgan ne ya? Ya mouse kaydı. Allah'ım. Kitap. Altında kitap kaydı ya. Oğlum böyle bir şey yok ama ya. Kitap bir durmuyor. Yetmiyor benim küçük şeyim. Masam. Abi bu ne ya? Küçük masam yetmediği için gitti. Kıralım mı? Gel. Abi küçük masam yetmediği için gitti şu an bak. Hala oluyor. Mouse'um yüzünden dönmedi. Gel abi hadi. Bak ben bekliyorum burada. Gel. Neyse ben kılıç alayım. Yatağım patladı. 3 kişinin yatağı patlamış şu an. Ölen birisi yok galiba. Oo, burada bayağı birikmiş la. Bu birikme ne kardeşim? Neyse alırız. Ona kadar idare edeceğiz bunu arkadaşlar. Ama oradakini kesmemiz gerekiyor. Elememiz gerekiyor arkadaşlar oradakini. Yoksa olmaz. Olmaz yani. Seni eleyeceğim ben. Bro. Eleyeceğim. O kılıç alırsa sıkıntı bu arada. Yes, eledik, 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 eledik. 64 tane bulamamış. Çüş ya. Ne yapacağım onu ya? Çeki, çeki. Şuraya gitsek iyi olur. Tamam, bu yetişmiyor. Geliştirelim. Evet. Tamam. Çok iyi. Bazıları envanterimi bırakıyorum. Hoppa. İnşallah burada CTRL kaymaz çünkü çok sıcak biliyorsunuz ki. Çok iyi, CTRL kaymadı.
Evet, burada bir kont. Oo. Orası set güçlenmiş setler var orada. Burada iki tane var. İki tane alalım. Hemen gideceğim buraya. 5 tane olsun gideceğim. 5 tane tam oldu. 6 tane var. Şuradakini de alalım. 7. Belki işimize yarar arkadaşlar. Hızlı gelmesinler diye kapatıyorum burayı. Oğlum dönmüyor ama masum. Bazen arkadaşlar. Evet. Yatağım patlak çünkü dikkat etmem lazım. Aa doğru lan, yatağım patlak benim. Patlak. Bıraksın tamam. Dönmüyor ki, gördünüz mü? Böyle böyle yapıyorum artık. Böyle böyle oluyor. Çünkü şey kısa. Neydi onun adı? Neyse boş verin arkadaşlar. Böyle olduğunda da böyle çok şey oluyor. Onları böyle kullanıyorum. Orta kullanıyorum. Orta yetmiyor yani. Ne bileyim ben ne diyorum ya? Şimdi bizim elmas mı biriktirmemiz lazım? Aynen elmas biriktirmemiz lazım yani. Çünkü şey zırh yapalım diye. Şimdi ben şey almadım ya. Ben şey almadım. Sadece set alıp bıraktım ben la. Şunu alacağız. Abicim uğraştırmayın bizi hadi ya. Şimdi şuradan gidip birisinin yatağını mı patlasam la? Orası gidik. Orası gidik. Arkadaşlar çok dikkatli olmanız lazım çünkü yatağınız patlak yani biliyorsunuz. 1000 kere söyledim ben de. Niye bilmiyorum. Buraya geri dönelim. Buradan evet. Bak. Tamam orada. 5 tane. Oo, burayı kimse yapmış ya. Orada bayağı şey var, dur. Onları alacağım. 20 tane var. Of. Tam istediğim gibi. Doğru doğru doğru. Tam istediğim 25 tane var. Tam istediğim gibi. Tam yetiyor şu an. Ölmeyeyim sadece. Sadece ölmemem lazım. Abi kaç. Yapma.
Ya oğlum. Öldük. Neyse arkadaşlar. 19 dakika çekmişiz. Bence yeter bu kadar. Dur şunu izleyek la. Ben buradaki yenecek bu arada. Net yenecek. Evet şu an bence buradaki yenecek ya. Buna bir şey yapmazsa bu. Kendi zırhı çekebilir yani. O zırh değişebilir. Evet şu an. Evet kırmayı seçti. Evet oraya blok çekiyor şimdi. Koş koş. Bom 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 bom. Bom bom. Bom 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 bom. Aa geldi geldi. Evet bu ölecek net. Geber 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 geber. Geber. <laughs> Evet arkadaşlar öldü bu. Bu da şampiyon oldu, kazandı. Ben üçüncüyüm. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bugünkü videom bu kadar olsun. Ben de çıkayım abi. Bir dakika. Bir şey daha bakalım. Doğru ya. Şunu çıkalım. Kaç olmuş la? Evet 21 dakika çekmişiz. Kim var benden? Ayşe öyledir herhalde. Aynen. Görüşürüz arkadaşlar. Böyle olsun. Yani şey böyle olsun. Öyle arkadaşlar ya. Öyle oldu. Bir şeyler yaptık ama bu arkadaşlar profilim bir şey atabilirsin istek. Böyle profilim var. Hiç bunu sormayın niye böyle. Ben de bilmiyorum. Böyle kaldı arkadaşlar. Ben mob şey yapıyorum ama kal böyle. Öyle arkadaşlar yani. Böyle bir istatistiklerim var. Mağaza zaten çok iyi olmuş böyle mağaza iyi arkadaşlar. Bakın. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Hadi oğlum git. Bak video bitti, git git artık. Video bitti, git artık lütfen git. Git artık. Gider misin lütfen? Gider misin lütfen? Git artık. Git bak. Git artık git. Git.